Bir problem. Bir Müslümanla bir müşrik arasında bir problem yaşandı ve Müslüman mağdur duruma düştü. Bu kafirlerin mahkemelerine başvurursa biz onun yaptığının yanlış olduğunu söyleriz ama onu tekfir etmeyiz. Yani adam mağdur duruma düşmüş, zor duruma düşmüş, gitti böyle bir şey yaptı mesela. Biz o zaman ne deriz? Bu yapılan şeyin yanlış olduğunu ama bunu yapan insanların kafir olmadıklarını söyleriz.
Benim sorum, asıl sorum şu. Ben yani şahsım Türkiye'de muhakemeye gitmek zorunda kalsam, ikinci maddede saydığınız gasp, hırsızlık, namus, can veya malıma gelen zararın sınırı ne olmalı ki ben İslam dairesinde kalabileyim? Hangi bir sebeple bu muhakemeye gidilebiliyor mu? Bu konuyu bize detaylı açıklarsanız çok sevineceğiz hocam. Ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz çünkü anlayamıyoruz. Avam olduğumuz için anlayamıyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Şimdi sen diyelim gelip bana desen ki hocam böyle böyle bir durum var, bir küfür ameli var. Ben bunu yapacağım. Benim bir hoca olarak vazifem insanların Allah'a tevhid üzere kulluk etmesi, şirkin, küfrün her türünden uzak durmasıdır. Sana İslam ulemasının bu konuda söylediği en ağır şartlar neyse onları anlatacağım. Örnek veriyorum. Yapma bunu diyeceğim. Niye? Çünkü benim burada vazifem bana soru sorduğun zaman seni küfürden alıkoymaktır. Ama gelsen desen ki bana Ali bunu yaptı, bir mümin kardeşim bunu yaptı ve biz de bunun kafir olduğuna itikad ediyoruz. Bu defa sana İslam alimlerinin en geniş tutmuş olduğu şey neyse onu anlatacağım. Niye? Çünkü burada görevim senin bir mümini haksız yere tekfir etmene engel olmak, bir müminin tekfirinin kolay olmadığını sana anlatmaktır.
Gerçekten abiye üzülüyorum. Yani o kadar yol, hani bazıları diyor ya işte ya git de Hasbihal programında kendin sor. Ya birincisi zaten videoya geleceğiz. Ya soru soranlara propagandacı diyecek. Ya sorduğum sorulara bu şekilde cevap verecek. Ben onu eleştiremeyeceğim. Yeni bir soru soramayacağım. Sonra kalkıp geleceğim. Ya insanlar zamanlarını ayırıyor, zamanlarını. Ya gerçekten zamanlarını ayırıyor. Halis Bayancuk hocam sizi de değerli olarak görüyorlar. Geliyorlar size soru soruyorlar. Ve şu cevaplarla da geri dönüyorlar.
Meramım anlaşılıyor, ümit ediyorum meramım anlaşılıyor. Fakat burada temel sorun nedir? Aslında sizin sorduğunuz sorunun da cevabını da söylemiş oldum. Yani bu konu elbette biz insanlara azimeti almalarını teklif edeceğiz. Ama ruhsatı almak isteyen olursa, ben bu konuda şey altındayım diyen olursa, eğer kendimi ikrah altında hissediyorum diyen olursa, buna da tavsiye etmemekle beraber ama yaptığında onu tekfir de etmeyeceğiz. Hoş göreceğiz. Çünkü diyeceğiz ki bu bir şeydir, bu bir tartışmalı bir konudur ve belki de ikrahın bir özür olduğunu bize bildirmesine rağmen
Şu an mesela bahsettiği şu lafızları Halis Bayancuk Hoca'yı tanımayan, bilmeyen ya da yüzeysel olarak dinleyen bir insan asla ve asla anlayamaz. Yani şuradaki faciayı, şu cümlede kullandığı, bahsettiği kişileri, örnek getirdiği kişileri gerçek manada Halis Bayancuk Hoca'nın o ilimlere, o kavramlara, o kelimelere yüklediği manayı bilmeyen bir insan kesinlikle ve kesinlikle şu 10 saniyelik zamanda kullandığı cümlenin hangi facialara, hangi vakalara, hangi sonuçlara, hangi belalara, hangi musibetlere kapı araladığının hiçbir zaman farkında olamaz. Şimdi Halis Bayancuk Hoca diyor ki biz azimeti öncelikle kişiye sunarız ama eğer adam ruhsatı kullanırsa ikrah gibi o zaman da onu ne yaparız? Hoş karşılarız ve tekfir etmeyiz. Şimdi hocam Sizin batıl usullerinize göre tabii ki hoş karşılayacaksınız. Lakin sizin ikrah diye tanımladığınızı Allah ikrah olarak tanımlamamış ise ayet nuzul sebebine göre bilinir. Şimdi Ammar bin Yasir'i biz nasıl anlamamız lazım? Ammar bin Yasir'i zorlamadan şirk ve küfür işlediğine dair bir sözü mü oldu? Yoksa Ebu Cehil veyahut taifesi onu şirk sözü söylemeye zorladıklarından dolayı mı Ammar bin Yasir o sözleri söyledi, sonra gitti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu durumu izah etti de Resulullah bir daha onlar ona dönerse sen de buna dön dedi. Şimdi anlamamız gereken şey ayetin nuzul sebebi değil mi? Yani bizim ayetleri doğru düzgün anlayabilmemiz için öncelikle nuzul sebebini de okumamız gerekli. Bu ayet hangi mesele üzerine indiğine dair bilgilenmemiz gerekli. Bu usul ehl-i sünnetin usulü. Peki sizin usulünüz kimin usulü? Ben söyleyeyim hocam. Sizin usulünüz tam manasıyla şeytanın bu ümmetin ayağını kaydırmak için uyduramadığı ama sizin maalesef ortaya koyduğunuz bir usul. Yani bu konu hakkında kiminle yarıştığınızı Allah rızası için bir düşünün. Yani siz bugün ikrah olarak kendi durumunu ikrah görüp de tağuta muhakeme olan bir adama, yani başına gelen bir musibeti ikrah olarak görüp de tağuta muhakeme olan bir kişiyi siz diyorsunuz ki bu adam bulunduğu durum ikrahtır. Başına gelen bir musibette ikrah ruhsatını da kullanabilir. Ya hocam size şunu sorarlar. Size bunu kim söyledi? Size kim söyledi ki bir adamın başına bir musibet geldiğinde o adam ikrah altındadır? Size kim söyledi bu lafızları da siz bunları din gibi insanlara anlatabiliyorsunuz? Rahat rahat koltuğunuzda gerile gerile meseleleri çok çözmüş gibi, sorunları tamamen bitirmiş gibi, bu meselenin tam manasıyla hak taifesinden misiniz gibi konuşabiliyorsunuz. Yani subhanallah, gerçek manada hayret ediyoruz bu cesaretinize ve konuşurken sizi kimsenin sorgulamayacağından o kadar eminsiniz ki o Tevhid dergisinin içerisinde birkaç kişi bile eğer bu meseleye uyanmıyor ise Allah subhanahu ve teala onlara basiret, feraset nasip etsin. Ben onları aşağılamak için bunu söylemiyorum kesinlikle. Ama gerçekten eğer ilim seviyesi bu yerlerdeyse ve siz ilim olarak İslam'ın tam manasıyla aslı da furuatını da bırakmayacak bu usulü onlara öğretiyorsanız ve onlar da kabul edip de bunu din olarak yaşıyor iseler subhanallah deriz. Sizin başına bir adamın bela, musibet geldiğinde ikrah olarak tanımlıyorsunuz ve bu tanımı da ruhsat olarak adama sunuyorsunuz. Tamam da siz sunabilirsiniz de Allah subhanahu ve teala nerede bu tanımı bizlere sundu? Eğer böyle bir şey var ise gelin, tamam, hiç sorun yok. Bunu eleştirmeye de gerek yok. Direkt amel edebiliriz. 15 saniye, yani 10-15 saniyelik şu kullandığı şu cümlenin arka planında gerçek manada şu söylediklerimin olduğunu bilen bir insan olsa Halis Bayancuk hocaya Allah'tan kork be adam der. Sen orada şeytanın dinini değil Allah'ın dinini anlatmak için oturuyorsun. Sen orada ehli sünnetin usulünü Allah subhanahu Ehli sünnetin usulünü, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu temsil etmek için çalışıp çabalaman lazımken ehli bidatın, dalalet ehlinin ortaya atamadığı şeyi sen ortaya atıyorsun. Ayrıca hocam size şunu da söylememiz gerekli ki siz ikrah meselesine de zaten herhangi bir şekilde ihtiyaç duymanıza da gerek yok. Çünkü siz Darül Küfür'de bir Müslümanın mahkemeye ikrahsız bir şekilde bile gitse, tağuta muhakeme olsa, başka birisine dava etse, tağutun hakiminden arasındaki anlaşmazlık konusunda hüküm talep etse, siz buna da zaten şirk demiyorsunuz. Bunu yapan kişinin de müşrik olmadığını söylüyorsunuz. Yani sizin bir insana zaten ruhsat olarak ikrahtan önce bunu verdiğinizin farkında değil misiniz? Bunu zaten siz ruhsat olarak veriyorsunuz. Darül küfürdesin diyorsun. Zulme uğradıysansa zulmü def etmek için tağuta muhakem olabilirsin diyorsun. Bu durumda müşrik olamazsın, olmazsın diyorsun. Bırakalım başka adamların kendi durumlarını ikrah olarak tanımlayıp tanımlamamasını. Ona zaten sonra sıra geliyor. Sizin bu bahsettiğiniz itikattan sonra adamın zaten merak etmeyin ikrahla alakalı bu verdiğiniz, sizin uydurduğunuz başına bir musibet gelmesini de ikrah olarak görmesi olayını emin olun onun ihtiyacı olmayacak. Çünkü siz bundan önce zaten ikraha ihtiyaç duymaksızın sizin Darül Küfür'de bir Müslümanın tağutun mahkemesine gidip dava açmasını bu adamın Nisa 60. ayete muhatap olmadığını, onun kapsamına girmediğini söylemeniz zaten bu kişiler için ahireti unutup dünyayı düşünürsek bir nimet. Ama ahirette size de lanet edecekler. Size karşı söylenmeyecek ne kadar şey var ise söyleyecekler. Ama kendileri bu duruma kendi rızalarıyla düştüğünden, İslam dinini bir hocaya, bir kişiye, reislerine, önderlerine bıraktıklarından dolayı da en fazla da kendilerine lanet edecekler, kendilerini yadırgayacaklar. O pişmanlık onları yiyip bitirecek ama iş işten geçmiş olacak. Umarım siz de bu konu hakkında düşünürsünüz. Hocalığınıza güvenmez, cemaatinize güvenmez, sizi izleyen kitleye güvenmez, bulunduğunuz konuma güvenmez, her neye güveniyor iseniz ona güvenmez bir şekilde umarım bu meselelere düşünür de Allah'ın dinine rücu eder, Allah'ın dinini bu konu hakkında ikame eder, Allah'ın sevgili dinini tekrardan dinini insanlara anlatan bir kimse olursunuz.